diyelim, müşterimiz olsun olmasın, tedarikçilerimize kadar. E, bizim misafirperverliğimiz zaten meşhurdur. Herkesi burada ağırlıyoruz. E, fuarlar biliyorsunuz endüstri toplumunun bayramlarıdır. E, burada bayramlaşıyoruz. Özlediğimiz arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla görüşüyoruz, sarılıyoruz. Hasret gideriyoruz, istişareler ediyoruz. Sektör nereye gidiyor, trendler nereye gidiyor bunu konuşuyoruz. Çok verimli geçiyor. Ee, böyle söyleyebilirim. Yani fuar yoğun. Birçok ülkeden yeni ziyaretçiler de var. Eski ziyaretçiler de var. Ee, mevcut müşterilerimiz de burada. Ee, bizim için verimli geçtiğini düşünüyorum. Ee, söyleyeceklerim tabii bu kadar.
Çok güzel. Erdinç abi.
Evet, ben hemen mikrofonu alayım. Mehmet Akif Bey merhaba tekrar.
Merhaba, merhaba.
Şimdi e, tabii e, siz e, Çölbüro olarak fuarları çok seviyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Bütün fuarlara katılıyorsunuz. Dolayısıyla fuarlar da e, firmayı büyütüyor. Yeni yeni müşteriler katıyor. Baktığımız zaman bu sene de geçen seneye nazaran, geçen sene biraz hava şartları biraz sıkıntılıydı malum. E, olumsuzluklar vardı ama bu sene hava şartları da çok iyi. Sanki e, bahar ayındayız. Her şey çok güzel. Birinci, ikinci, üçüncü günde ciddi bir yoğunluk var. Bu anlamda e, iki yüzün üzerinde ülkeden e, ziyaretçi alıyorsunuz fuara. E, yoğunluk nasıl? Bu anlamda hangi ülkelerden daha çok gelen müşterileriniz, ziyaretçileriniz var efendim?
Tabii çok doğru bir noktaya değindiniz. Geçen yıl pandeminin ardından ilk fuardı. Ee, pandeminin etkileri şu anda az silinmiş görülüyor.
Evet.
İnsanlarda bir pandemiyle ilgili bir tedirginlik kalmamış. Normale artık dönü, dönüş dönüldüğünü görüyoruz. Ee, fuarda tabii Avrupa ülkeleri var. Ee, Orta Doğu'da ülkeleri var. Afrika, Güney Afrika e, ve Kuzey bölgesinden var. Türkiye Cumhuriyetlerden var.
Amerika var mı bu sene biraz?
Tabii Amerika'dan da müşterilerimiz, misafirlerimiz geldiler. Ee, var. Amerika yani e, kıta Amerika'sında e, Amerika Birleşik Devletleri diyebilirim. Yani daha Güney Amerika'dan ziyaretçiler yok ama Kanada ve Amerika'dan var.
Tabii Orta Doğu, ondan sonra Afrika ülkeleri, bunlar bizim için çok önemli e, pazarlar ama Avrupa'nın ve Amerika'nın e, az önce ifade ettiğimiz gibi Kanada'nın burada olması aslında e, beklentiyi biraz daha üst derece çıkartıyor. E, baktığınız zaman e, hakikaten e, son bir yılda Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Aralık'a kadar hep ihracat rekorları kırdık gördüğümüz kadarıyla. Pandeminin etkisine rağmen. Şimdi bugün de Kayseri'den yaklaşık e, seksen yedi tane, şey yüz seksen küsür tane değil mi? yüz seksen üç tane. Bu hemen hemen bugüne kadar katılan rakamın iki katı vesaire. Bu e, yoğunluğu da Kayseri firmalarının yoğun katılımını neye bağlıyorsunuz?
E, tabii Kayseri Mobilya'da e, Türkiye'de üretilen her bir ürünün yarısını Kayseri üretiyor. Yani yüz birim mobilya üretiliyorsa eğer Türkiye'de, evet, bunun elli adetini Kayseri üretiyor.
Doğru.
Yani Kayseri mobilya endüstrisi için çok ciddi bir merkez. E, bu da Avrupa'nın en büyük fuarı. İstanbul'da düzenleniyor. Çift fuar merkezinde düzenlenen bir e, fuar. E, bu en büyük fuarda tabii Kayseri'nin en büyük alanı da kaplaması çok doğal. E, bunun karşılığıdır. İnşallah hem memleketimize e, burada yapılan satışların, iş bağlantılarının etkileri e, kat olarak, kar olarak, yatırım olarak dönecektir. E, dönüyordu da, dönüyor da zaten. E, e, bu Kayseri'nin buradaki yeri az bile yani evet. Çok daha çok olması daha yakışır yani.
Kayseri tabii gerek Türk mobilyası sahnesindeki gerekse Kayseri mobilyası aslında hak ettiği yerde değil. E, baktığın zaman dünya piyasasında iki nokta iki e, bir paya sahibiz.
Evet, yüzde yüzde iki civarında bir üretimde.
iki, iki, iki civarında, yani daha çok ciddi e, bir portföy var ve çok çalışmamız lazım. Bu anlamda sizin e, yeni hedefleriniz neler?
E tabii biz firma olarak yatırım yapmaya ve kapasite artışına devam ediyoruz. E, bunun yanında karlılığımızı da arttırmak üzere sürekli e, tasarımlarla büyüyoruz. Şu an standımızdaki bütün ürünler neredeyse yeni, yeni koleksiyon eklediğimiz ve Türk alanında meşhur tasarımcılar tarafından hazırlanmış ürünler. Ee, burada tasarımcılarla çalışıyoruz. Biz e, uzun zamandır tasarımcılarla çalışıyoruz. Artık birbirimize çok yakın ilişkiler kurduğumuz tasarımcılar var. Ee, onların işte trend takipleri sonucunda Türk tasarımını dünyaya taşıyoruz.
Evet, tasarımcı çalıştığınız belli. Hakikaten dünyaya hitap edecek e, çok konforlu büro mobilyalarını e, burada görüyoruz. E, biraz, e, birçok ürün hep hepsi yeni mi bunların? Yani mesela daha çok fuara bu süreç e, aylarca sürdü belki.
Evet.
Fuara hazırlığı.
E, tabii çok yoğun bir süreç geçiyor. Bize de bir alışkanlık oldu. E, fuar yaklaştığı zaman işte e, proje proje bakıyoruz. Bütün modeller ayrı bir projedir bizim için.
Evet.
Bunları tamamlamak tabii epey meşakkatli oluyor. Biz de kendimizi zorluyoruz. E, daha yeni şeyler sunabilmek için kabiliyetlerimizi de zorluyoruz.
Mutlaka.
E, başarılı olduk yani. Burada genel olarak bütün projelerimizi buraya taşıyabildik.
Evet.
Tepkileri de çok olumlu bulduk ve yorgunluğumuz kalmadı. E, ilk gün sabah e, çok uykusuzduk ve yorgunduk ama müşterilerimiz, ziyaretçilerimiz geldikten sonra yaptıkları yorumlarla, e, talepleriyle birlikte yorgunluğumuz kalmadı.
Evet.
Elhamdülillah e, memnunuz ve e, bunun karşılığını almak bizim için yeterince tatmin edici.
Mutlaka. Tabii emeğin karşılığı alınırsa, hedefe ulaşılırsa mutlaka o yorgunluk bir şey kalmıyor. Tabii burada altı gün devam edecek. Bugün üçüncü günü yarıladık neredeyse. Ee, istersen hemen ürünlere geçelim, sana bırakayım.
Çok kısa da ürünlerden bahsedip yavaş yavaş programımızı kapatalım. Efendim burada Vabasso dediğimiz bir şık bir tasarım görüyoruz aslında. Sadeliğin teknolojiyle, dizaynla buluşması. Bu tarafta daha büyük ve daha geniş e, ofisler için olan ürünler var. Mesela Tornado var burada. Aşağı yukarı e, Vabasso ile renkleri aynı ama e, daha böyle göz alıcı ve daha çarpıcı bir şekilde işlenmiş. Tabii ki ortadaki masası ve arkadaki e, konsoluyla da uyumlu bir şekilde ortaya konmuş bir ürün. E, bunu daha çok nerelere göndermeyi düşünüyoruz? İtha- ihracat yapacaksınız herhalde.
E, MENA diyebiliriz. Yani MENA bölgesi diyebiliriz. Bu MENA bölgesinin içerisinde Kuzey Afrika ülkeleri ve Orta Doğu e, içine giriyor. Bu ülkelerden yoğun talep var bu ürüne. E, yani tabiri caizse müşterilerimiz tarafından, aynı ülkedeki, aynı şehirdeki müşterilerimiz tarafından ben almalıyım, ben almalıyım gibi e, böyle bir rekabet var. E, evet evet yok.
Para sıkıntısı da yok oralarda zaten birçok ülkede.
Fuarın trend ürününü bulduk efendim. Eğer Orta Doğu'da veya az önce Mehmet Akif Bey'in saydığı ülkelerde bir ofise giderseniz o ofislerde Sitis Çöl Büro mobilyalarının bulunduğu bir ofiste oturma ihtimaliniz oldukça yüksek. Eğer Tornado'yu da orada görüyorsak gerçekten şunu ifade etmeliyiz ki o bölgenin en prestijli, en saygın iş yerlerinin ofislerine gitmişizdir diyebiliriz.
Bir bilgi vermek gerekirse bu saydığımız ülkelerde Sitis bir yerel üretici gibi e, çok fazla müşterimiz var. Artık tek müşteriyle çalışmak değil, model model çalışıyoruz. Modeli kapatıyoruz. Yani oralarda bizim ürünlerimizi çok sıklıkla karşılaşırsınız. E, çok sıklıkla görürsünüz.
Kaç, kaç yıl oldu Mehmet Akif Bey e, sektörde?
E, yetmiş iki yılında dedem tarafından e, kuruldu.
Maşallah.
Biz üçüncü, üçüncü, üçüncü kuşağız.
Siz o zaman üçüncü kuşak.
E, yetmiş ikiden beri e, devam ediyoruz. Bu yıl elli birinci yılımız.
Maşallah yarım asırı devirmişsin.
Baba, baba hala aktif mi şu anda?
E, baba iş hayatında değil. Babamız iki bin altı yılında kaybettik.
Eyvah, başınız sağ olsun.
E, biz, biz dört kardeş işin içerisindeyiz. E, bu şekilde ilerliyoruz.
Eyvallah.
Devam edelim isterseniz. Ürgüp var tabii ki Kapadokya bölgesinin en güzel ilçelerinden bir tanesi Ürgüp. Burada da en az Ürgüp kadar güzel bir ofis takımını görüyorsunuz. Daha büyük ve daha konforlu. Hatta şöyle oturayım, ben böyle yumuşak puf şeyleri de seviyorum. Mesela benim böyle bir ofis kuracak olsam benim için doğru tercihlerden bir tanesi olabilir. Ceketimle de uydu. Renklerde ceketle de uydu. Onu da söyleyeyim. Çok güzel. Yine yan tarafa geçtiğimizde ise Lifos diyor ve gerçekten ışığın turuncuyla buluşmasını görüyoruz. Ortaya da çok şık bir çiçekle kombinlenmiş yeşilin turuncuyla ve ışıkla uyumunu yine burada görüyoruz. Bu ürünleri eğer mobilya fuarına gelemediyseniz, göremediyseniz şunu söyleyelim, üzülmeyin. Çöl Büro Mobilyalarının, Sitis Büro Mobilyalarının Kayseri'de de yine mağazası var. Oraya gelerek de üç yüz altmış beş gün fuar rahatlığını, üç yüz altmış beş gün fuar güzelliğini yaşayabilirsiniz diyorum ve son sözlerinizi alalım isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sizle burada birlikte olmak bize son derece moral veriyor. E, tüm diğer meslektaşlarımıza başarılar diliyoruz. Kayseri'ye sağladıkları katma değer için, ihracat rakamlarına e, katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, fuarın üçüncü günündeyiz. Kayseri firmalarını geziyoruz. Sitis Büro Mobilyalarındaydık. Çöl Büro Mobilyalarındaydık. Mehmet Akif Bey'in konuğu olduk. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Hala İstanbul'da üç gününüz var. İlerleyen dakikalarda farklı firmalarımızda, farklı mobilyalarımızla yeniden karşınızda olacağız ama o vakte kadar hoşça kalın.